Bili bili. Gel. Gel. Gel bili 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 gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Barışalım gel. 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 Bili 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 gel. Eşeksin. Eşeksin. Seni eşek. Bili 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 bili. Şakir. Şakir. Gel buraya.
Ya bak ya.
<laughs> Ay içeri sokmam lazım. Dışarı çıktı.
Nasıl sokacaksın şimdi onu?
Yakalamam lazım.
Nasıl? <laughs> Ya.
Bak anlaşabiliriz. Gel. Gel.
<laughs> Ha geç.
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 Aferin lan.
Gel.
Akıllı.
Korkma gel. Bir şey yapmayacağım. Gel bir şey yapmayacağım. Gel.
Sen gel o uçar karalarının yanına. Onun ismi olmuş.
Gel.
Ya o sana güvenir mi?
Ben ona güvenirim. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel. Geç.
Adam dışarıda kaldı.
Geç.
<laughs> Yavrum diyorum, adam yürümeye çalışıyor.
Gel <laughs> salak gel. Buradan buradan. Gel. Bak ben sana yine dostluk yapıyorum. Gel.
Dur yanlış yapıyorsun. Gel oğlum.
Hadi geç. Geç. Geç geç, dayılık yapma.
Dur elleme ya. Sen, sen bir, bir iki metre geri çekilsene.
Oğlum beni kovalayacak ben çekilirsem.
Geri geri yürü.
Heh.
Gördün mü?
<laughs> Alo.
Bir, iki,
Evet ben de seni seviyorum.
Nasıl saldırdı ama?
Be evet evet.
Sen çektin mi onu?
<laughs> Çektim.